Emre Konuk yapımcılığında Akli Film yeni bir dönem projesi hazırlığında. Kod adı Aşk ve Taht olan dizi Hristiyan Prenses Hunat'ın zorla evlendirildiği Sultan Alaaddin Keykubat ve Selçuklu'dan intikam alma hikayesini konu alıyor. Ön hazırlığına başlanan dizinin başrolleri için çok iddialı isimlerle sürpriz anlaşmalar yapılıyor. Yani arkadaşlar, Emre Konuk Taht ve Aşk dizisi için çok ses getirecek bomba bir oyuncu kadrosu kuracak. Çok ses getirecek, nefes kesecek, çok heyecanlı aksiyon ve macera, çok iyi, çok güzel dizi için çok iyi, çok güzel, bomba ve çok beğenilecek bir prodüksiyona imza atmaya hazırlanıyor Emre Konuk.